Cimbom'a maç işte içeride şampiyonluğu verdiğimiz maç, ona üzülmemiştim. Çünkü takım yapacağını yapmıştı zaten. Ondan sonra öyle yine şampiyonluğu kaybettik Cimbom'a. Benim hayatımda bu ara biraz fırtınalanmaya başladı. Ortaokul çağları işte. Mesleğin ne olacak muhabbetleri falan filan. Ama benim hayatım yavaş yavaş şey yolundan çıkmaya başladı. Kör oldum yani, yavaş yavaş tekrar dank etmeye başladı. Ne kadar gören gibi yaşasam da eski yaralar açılmaya başladı. Ben yavaş yavaş dışarıdan baktığınızda bayağı mutlu biri görünüyordu yani. Hani lan ne esprili adam falan. Körlerle bile daşşak geçiyor falan ama içeride bayağı bir kıyamet kopuyordu kendi içimde. Ve geldik iki bin on yedi yılına. Hikayenin en can alıcı noktasına, Kasım ayına. Demiştim ya sana hani içerimde kıyamet kopmaya başlamıştı falan diye. Artık o kıyametin son evresine geldik. Resmen depresyon geçirmeye başladım. Yapamıyorum. Her şeyden soğudum ben. Aramızda bir Fenerbahçe kaldı. Hayatla benim aramda Fenerbahçe kaldı. Hikaye bitti yani. Hani. Ben dedim ben artık intihar edeyim, rahatlayayım ya. Her şeyi de hazırladım yani, intihar edeceğim gün. Her şey tamamdım yani. Kafada bitti iş. Vardım tren garına. Hani trenin önüne atlayıp bitireceğim yani. O uzun sürdürmek gibi bir hiçbir niyetim yok mevzuyu. Oturdum. Tren gelmeye başladı, duydum, hareketleneceğim. Bir şey geri dön dedi ya hani. Yani ulan dedim olmayacak ya, ben dedim intihar edemem ya. İntihar etmedim. İyi de yapmışım. Hani bizim bir bestemiz var. Benim en çok sevdiğim bestedir. Hani intiharın eşiğindesin. Hani sen bilmem sevdiklerini düşünür, annesini, babasını, kardeşini düşünür, çevresini düşünür, bir şey düşünür be adam. Ay amına koyayım dedim ya. Adamın kulağımda yankılanan sese bak. Kulağımda o beste yankılandı yani. Hani, hani eğer hikayeye bir isim arayacaksanız ben seni kalbimde derinlere sakladım olsun. Çünkü ben harbiden kalbimde derinlere sakladım. Yani öyle bir öyle bir çılgınlık bu yani.